Maddi imkanı olup da kurbanlık alan vatandaşlar bayram namazının ardından Bodrum Belediyesi'nin belirlediği kesim yerlerine akın etti. Kurbanlık alımını son güne bırakan bazı vatandaşlar cami çıkışında hayvan pazarlarını doldurdular. Fiyatlar belki düşer beklentisiyle pazarlık yapan vatandaşlar aldıkları kurbanlıkları araçlarıyla kesim alanlarına getirdiler. Kesim yerlerinde müftülük ve belediye görevlileri nezaretinde kasaplar tarafından kurbanlar kesildi. Bodrum Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü binasının araç yıkama bölümünde profesyonel kasaplar tarafından kesimlerin akşam saatlerine kadar süreceği belirtildi. Küçükbaş kurbanlıkların elli beş, büyükbaşlar içinse iki yüz elli T L kesim ücreti alındığı kesim yerinde çalışan kasap Süleyman Ataş, kazasız belasız bir şekilde hayvanlara eziyet çektirmeden akşama kadar kurban keseceğiz dedi.
Burada.
Evet.
Ee,
Allah'ın izniyle başlayacağız. Allah.
peki nelere dikkat edilmesi lazım kurbanlık kesilirken özellikle?
Vallahi nelere dikkat etmesi, elin ayağına dikkat etmek lazım bıçaktan. Her zaman biz Allah'ımıza şükürler olsun inşallah e, hiçbir kazasız belasız atlatacağımızı sanıyoruz.
Hayvanlara da eziyet çektirilmeyecek değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Peki kaç tane kurban kesmeyi düşünüyorsun bugün veya var mı öyle bir aklında bir?
Hayvanlara eziyet vermeyeceğiz tabii ki. Vallahi Allah'ın izniyle bugün akşama da kestiğimize kadar keseceğiz.
Bu arada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada park, bahçe, cadde, sokakla bina önleri, meydan gibi umuma açık ve kurban satış ve kesimine uygun olmayan yerlerde bu tür faaliyetlerde bulunulmayacak. Buna uymayanlara yüz altmış dokuz lira para cezası uygulanacak. Atıkları toprağa veren her konut ve bağımsız bölüm için bin elli bir lira, kurban kesim yerlerinde gerekli yasaklara uymayan ve önlem almadan kurban atıklarını toprağa veren işletmelere ise kırk iki bin iki yüz otuz iki lira idari para cezası verilecek ifadesi kullanıldı. Öte yandan bakanlık vatandaşların bu konuda duyarlı olmasını, kapı önlerinde kurban kesip çevreyi kirletenlerin Alo yüz seksen bir hatlı telefona ihbar edilmesini istedi.